Mehveş Hanım,
Ha merhaba Elifciğim.
ne yapıyorsunuz?
Bir şey yemek tarifi arıyorum da.
Nedir bu?
<laughs> Bu böyle yılların hatırası işte, Adana'dan getirmiştim.
Her şeyi saklar mısınız böyle?
Saklayacak öyle çok bir şeyim yok ki. İşte bir bu var, bir annemin seccadesi, bir de birkaç tane fotoğraf.
Fırat'ın çocukluk fotoğrafları da var mı?
Olmaz mı hiç? Hii, o kadar yakışıklı bir çocuktu ki benim güzel oğlum.
Bakabilir miyim peki? Yani doğum günü için aklımda bir fikir var. Yani belki Ümran Hanım'ın da vardır ama...
Yok yok, Ümran Hanım'la olmaz o iş. Çünkü onda olmayan birçok fotoğraf bende var.
Nasıl bir çocuktu Fırat? Yaramaz mıydı?
<laughs> Bak sana hiç yalan söyleyemeyeceğim çünkü çok hareketli bir çocuktu. Hiçbirimiz peşinden ayrılmıyorduk biliyor musun? Şu bahçedeki ağaçlardan kaç kere düştü sayısını ben bile hatırlamıyorum.
Ay o kadar.
<laughs> Hatta böyle bir gün, yani böyle bir akşam bir vakti evden kaçmıştı biliyor musun? Tabii o zaman buralarda bu kadar çok evde yok. Sonra bir gittik, ta şuralarda yukarılarda bir yerde çamur içine saplanmış kalmış. Bize oradan böyle bakıyor. <laughs>
Peki babasıyla arası nasıldı yani Cemil Bey'le?
İyi. Yani bir babayla oğlun arası nasıl olması gerekiyorsa öyle işte. Neden sordun?
Hiç. E, onları çiftlikteyken çok mutlu gördüm. Bir baba oğuldan daha çok iki arkadaş gibiydiler.
Öyledirler. Ah işte aradığım tarifi buldum. E, bu, bu sohbete sonra devam etsek olur mu? Çünkü benim bu yemeği yapmam lazım.
Mehveş Hanım. Ümran Hanım ve Cemil Bey.
Elif, ben sana bunu daha önce de söyledim. Eğer bir şeyleri merak ediyorsan bana sorma. Git Ümran Hanım'la konuş.
Fotoğraflara bakacağız ama değil mi?
Hı hı.
Hep böyle mi davranacaksın bana?
Sen nasıl hayal ettin Sude?
Tamam. Bana olan öfkeni anlayabiliyorum Fırat ama bugün yaptığın neydi öyle? Ya son derece kârlı bir yatırım fırsatı sunuyorum sana ama sen dosyaya bile bakmadan hayır diyorsun.
Benden duyacağın tek şey bu. Hayır. Ne kadar karlı olduğu umurumda değil.
Fırat bak.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım?
Hayır ama karşılıklı oturup konuşabiliriz sakince. O zaman belki...
Böyle bir şey olmayacak. En azından yakın bir zamana kadar.
Serapcığım ben sen şu çorbayı bir karıştırır mısın? Hadi canım.
Dediğimi yapıyor musun?
Hı, buldum defterden.
Fazla sarımsak koyma Allah aşkına. Zaten ev kalabalık, kimsenin ağız kokusunu çekecek halim yok.
Nasıl istersen.
Senin neyin var?
Hiç. Biraz önce Elif buradaydı. Böyle Fırat'ın çocukluğundan falan konuştuk. Öyle ben de hüzünlendim işte.
Ne konuştunuz? Anlamadım. Ne sordu?
Ya Fırat'ın doğum günü var ya işte o da Fırat çocukken yaramaz mıydı? Babasıyla arası nasıldı? İyi anlaşıyorlar mıydı falan diye sordu.
Saçma. Sen ne dedin?
E ne diyeceğim? Doğruyu söyledim tabii ki. Baba oğul gayet iyi anlaşıyorlardı dedim.
İnce kes soğanları.
Kolay gelsin.
Hı hı.
Sağ ol.
Hiç güvenmiyorum bu kıza. Hiç. Gözünü üstünden ayırma, tamam mı?
Ne oldu ki? Bir şey mi yaptı?
Hayır, sevmiyorum yani. Hoşlanmıyorum. Elif'in kafasına garip garip fikirler sokuyor falan.
Allah Allah. Yani iyi bir kızcağız işte.
Ah, Mehveş, niye itiraz ediyorsun? Ha, sorunun bu senin, biliyor musunuz? Kim yüzüne gülse melek zannediyorsun. Gözünü üstünden ayırma diyorum, o kadar. Tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Hı.
Herkesin karanlığı kalbinde Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.